Kuruluş Orhan'ın 8. bölümünden sonra 9. bölümü merakla beklenilmekte. 9. bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 8. bölümün sonlarında Komutan Flavius ve Orhan Bey Haçlılara karşı büyük bir plan kurmuşlardı. Lakin daha sonrasında Komutan Flavius Orhan Bey'e ihanet ederek Orhan Bey'i esir almıştı. Tam Orhan Bey'i öldürecekken yeni bölümde son anda Alpler yetişeceklerdir. Ve tahminlerimize göre Komutan Flavius Haçlıların ittifakını kurmak için Orhan Bey ile gizli bir plan kurdular. Bu plan sonucunda da Haçlılar mecburi olarak Komutan Flavius'a güveneceklerdir. Yeni bölümde de Orhan Bey ve Komutan Flavius'un planı tıkır tıkır işleyecektir. Önümüzdeki bölümlerde de dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan meydan savaşı sonucunda da kadrodan bazı vedaların yaşanabileceğini tahmin etmekteyiz. Sizce kadrodan hangi karakterlerin veda etmesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın yeni bölümünde de Orhan Bey Bizans İmparator'un kızını kurtaracaktır. Bizans İmparator'un kızı Asporça Hatun Haçlılar tarafından esir alınmak istenilecek olsa da Orhan Bey son anda yetişerek onu kurtaracak ve daha sonrasında da Asporça Hatun'u Kayı Obası'na götürecektir. Ve çok yakın zaman içinde Orhan Bey Asporça Hatun'la ittifak gereği evlenmeye çalışacaktır. Yüksek ihtimalle önümüzdeki bölümlerde siyaseten Orhan Bey ve Asporça Hatun arasında evlilik yaşanacak ve çok yakın zaman içinde de Asporça Hatun ile Orhan Bey'in bir erkek çocukları doğacaktır. Kuruluş Orhan'ın en geç 5 bölüm içinde de Osman Bey karakterinin kadroya veda edeceğini tahmin ediyoruz. Osman Bey'in vedasıyla birlikte Şahinşah Bey karakteri de veda edebilir. Şahinşah Bey şu anda Orhan Bey'e karşı Moğollarla ittifak kurmaktadır. Birkaç bölüm içinde Orhan Bey bunu öğrenecektir. Ve daha sonrasında da Orhan Bey'in Şahinşah Bey'in kellesini alacağını tahmin etmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda hem bu konu hakkında hem de yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.